Fark etmez. Atık fark etmiyor yani. Avrupa'da bir çöp varsa ve Avrupa onu istemiyorsa bizim imzaladığımız sözleşmelerde onlar bize geri geliyor.
Gelmiş ve Türkiye'de dünyanın en bereketli toprakları Çukurova'da bu plastikler buraya gömülmüş.
Aa, benim attığım çöpler. Evet evet muhtemelen.
İşte burada, her şey burada. Elimizi nereye atsak bir plastik çöp. Bakın burada adres de yazılı. Adreste Londra'dan
Bak sorsan derler ki ya da şuraya iki üç tane gerizekalı gelse mesela şey derler. Biz bunları geri dönüştürüyoruz. Arada birkaç tane kaçmış. Yoksa bu Türkiye ekonomisine çok fazla yarar sağlıyor. Falan diyecekler gördüğünüz gibi. Ama görüyorsunuz şehrin orta yerinde, belki de bir ilçenin, yani nüfusu az bir ilçenin olsun fark etmez. Orta yerinde e, Avrupa'dan gelen plastik çöpler ve topluma